Belediye başkanlığı nasıl olur? bir. Samimi olacaksınız. iki. İnsan ayırmayacaksınız. üç. Belediyenin kapısını halka açık yapacaksınız. Randevu sistemiyle çalışmayacaksınız. Vatandaşınız, zor durumda olan insanlarımız sizi aradığında danışmanlarınıza telefonunuzu açtırtmayacaksınız. Halkla birebir olacaksınız. Göreve geldiğinizde insan ayrımı yapmayacaksınız. Aile ayrımı yapmayacaksınız. Aşiret ayrımı yapmayacaksınız. on üç ilçeyi bağrınıza basacaksınız. Göreve geldiğinizde, başladığınızda ekip kadronuzu çalışan, samimi, görevi yürekten isteyen kadronuzu kurarsanız başarılı hizmetler yaparsınız. Şanlıurfa sizden samimi başkan istiyor. Tamam, biz değişim yapmak istiyoruz ama gelen kişi ailesine, yandaşlarına destek vermesin, ailesinden insanları işe almasın, hakkımız yenilmesin. Bugün Karaköprü'de olan hizmetler ne varsa aynısı Viranşehir'de de olsun, Suruç'ta da olsun, Halfeti'de de olsun, tüm on üç ilçemizde olsun. Kısacası şunu söyleyeyim arkadaşlar. Belediye, bakın ben her zaman söylüyorum, müteahhit adamın işidir. Bir şehri müteahhit güzelleştirir. Biz proje insanıyız. Ben Şanlıurfa'da göreve geldiğimde Allah nasip ederse tüm bölgeyi, on üç ilçeyi e, ekibimle birlikte, daire başkanlarımla birlikte gezip sorunları yerinde çözüp e, bu ekibe e, sorunları direkt e, anlatıp e, işlerini yapmalarını bizzat ben sahada takip edeceğim. Şimdi siz hatır gönül işiyle e, belediyede görev yaparsanız siz başarılı olamazsınız. Halkla iç içe olmanız lazım. E, işini severek yapan e, kişileri görevin başına getireceksiniz ve bu ekibi denetleyeceksiniz. Ekibin sizden isteği olacak. Sorunları belirledikten sonra e, onların isteği neyse gerek e, makine ikmal bölümünde olsun, altyapı biriminde olsun, ulaştırmada olsun, park ve bahçeler biriminde olsun. E, kısacası Şanlıurfa'yı güzelleştirecek ne varsa e, ekibin isteğini karşılayıp belediye başkanı bunun e, maddi e, karşılığını hazırlar. Ekipten başarı ister. Belediyecilik böyle yapılır arkadaşlar. Bugün hatırla, gönülle, eşle, dostla biz iş yaparsak kusura bakmayın belediyede hiçbir zaman başarılı olamayız. Ve bunu özellikle Şanlıurfalı hemşehrilerimden rica ediyorum. E, otuz bir Mart'ta Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nde oy kullandığınızda asla partilere bakmayın. Adaya bakın, kişiye bakın. Yani gerçekten bu adamın özgeçmişi nedir? Bu göreve geldiğinde Şanlıurfa'da başarılı bir hizmet yapabilir mi? Hakikaten bizim sesimiz olabilir mi? Torpilin önünü kesebilir mi? Rant sağlayanların önünü kesebilir mi? Bu şehre zarar verenlerden hesap sorabilir mi? Geçmiş dönemde belediye başkanlığı yapmış olan kişilerin yanlış yaptığı e, ihaleleri, zararı ortaya çıkarır mı? Biz bunlar için varız arkadaşlar. Ben Urfa'ma söz verdim. Allah şahidimdir. E, memleketimi seven bu şehrin bir evladı olarak e, yani artık zoruma gidiyor. Çünkü e, o kadar yanlışları var ki, o kadar liyakatsiz, işi bilmeyen yöneticiler var ki biz bunlardan rahatsız olduğumuz için Yeniden Refah Partisi'nden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı aday adayı olduk. Rabbim bizi muvaffak eylesin. İnşallah göreve geldiğimizde e, garibanın sesi olacağız, ezilenin sesi olacağız, hakkını alamayanların sesi olacağız. on üç ilçede ve köylerde Şanlıurfa'nın genelinde üç milyon nüfusun sesi olacağız. Bu şehirde annelerimiz de, çiftçilerimiz de, gençlerimiz de, memurlarımız da gülecek. Daha doğrusu güler yüzlü bir belediye hizmeti sunacağız. Herkese saygılar sunuyorum. İnşallah göreve geldiğimizde herkes bizi takdir edecek. Rabbim bizi muvaffak eylesin. Bu videomu silmeyin. Daha doğrusu arkadaşlar bugüne kadar yapmış olduğum bütün videoları ekran kaydı alın. Göreve geldiğimizde bir tanesini yapmadığımız zaman başkanım bakın siz Şanlıurfalı'ya bu sözü verdiniz ama bunu yerine getirmediniz. Ben bunu gördüğüm zaman o gün istifa edebilecek bir kardeşinizim. Bu kadar samimi konuşuyorum. İnşallah duanız bizimle olur. Yine söylüyorum. Kazanırız, kazanmayız. O Allah'ın takdiridir. Ama benim her zaman Şanlıurfa için söylediğim şey şu. E, bu şehri hakkıyla, e, vizyonuyla, projeleriyle, adaletiyle, insan ayrımı yapmadan, e, insanları ezmeden, görevini severek yapan yöneticilerin gelmesini istiyorum. E, bir de bir diğer konu, e, Büyükşehir Belediye Başkan adayları, diğer siyasi partiler kim aday olursa olsun, adaylar alırsa alsın, e, Şanlıurfa'mızın tüm televizyon ortak kanallarında e, bir canlı yayın yapılmasını isterim. Orada kim Şanlıurfa için neler yapmak istiyor? Gerçekten Şanlıurfa için kim başarılı olabilir? E, tüm Şanlıurfalı hemşerilerimin izlemesini istiyorum. Ve bu kadar e, samimi bir şey söyleyeceğim. E, Allah nasip ederse e, belediye başkanlığını kazanırsak partilerin rozetini çıkaracağız. Çünkü biz halkın e, adayı olacağız. Halkın belediyesini e, yöneteceğiz. E, aile belediyesi olmayacağız. E, bu konuda içiniz müstarih olsun. Sizden tek isteğim dua arkadaşlar. Allah'a emanet olun.